John iyi bir insandı. Hristiyan inancına göre sade bir hayat yaşıyordu. Her pazar kiliseye gider, her gün dua ederdi. Ama John bir şeylerin eksik olduğunu hissediyordu. Kalbi Tanrı ile daha derin bir bağ kurmayı arzuluyordu. Bulamağı bir türlü başaramadığı bir huzur arayışındaydı. Bir gün John, Omar adında yaşlı ve nazik bir Müslüman adamla tanıştı. Omar, John'un daha önce tanıdığı hiç kimseye benzemiyordu. Omar'dan huzur ve bilgelik yayılıyordu. Bu John'u büyüledi. Hayatları ve inançları hakkında konuşmaya, hikayeler paylaşmaya başladılar. John, Omar'ın Tanrı'nın merhameti ve şefkati hakkındaki sözlerine kapıldı. Daha önce hiç hissetmediği bir bağ hissetti. John, İslam'ı merak etmeye başladı. İslam'ın kutsal kitabı olan Kur'an'ı okumaya başladı. Kur'an'ın barış, adalet ve Tanrı'ya teslimiyet mesajından çok etkilendi. Sözler ruhunda yankılandı. Daha önce hiç yaşamadığı bir aidiyet duygusu hissetti. Bu deneyim John'un manevi yolculuğunun başlangıcı oldu. Bir gece John çok canlı bir rüya gördü. Kendisini ışıklar içinde parlayan muhteşem bir caminin önünde dururken gördü. Bir ses fısıldadı. Huzura giden yol bu. Rüya